Gidiyor.
Oo, adam beni havaya uçurdu.
Herkes cinsiyetine gidiyor.
Oha, bizim evin oraya gitti. Selamlar arkadaşlar, İkra'nın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar İkra ile bugün kendimize ev yapacağız ve kendimize iki tane çok tatlı arsa aldık. Hem de şansımıza bakın arkadaşlar, iki tane arsa da yan yana kendi arsalarımızı aldık ve başlayacağız.
El sallayacak.
Oo, bir dakika, sen başla İkra, içeride bir faaliyete gir bakayım ben de.
Ben sana el sallayacaktım.
Aa, bir dakika dur arkadaşlar, İkra'nın yanına gidelim. İkracığım bize bir selamlar versin.
Gel.
Ondan sonracığıma hemen yan taraftaki komşularımız neler yapmış neler yapamamış ona bakacağız. Hadi bakalım arkadaşlarına bir selamlar de.
Selamlar.
Aleyküm selam, hadi.
Baba gözümün kırptığını gördün mü?
Evet, İkra'nın gözleri oynamış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yan tarafa bakalım.
Bu senin.
Bu arkadaşlar burada neler yapıyor? İki kişi aynı yeri kullanıyorlar. Çok güzel. İki kişi ortak mı çalışıyorlar acaba? Büyük ihtimalle öyle.
Evet.
Oo, çok güzel, biz de ortak çalışacağız o zaman ha.
Evet.
Mükemmel. Bak burada mesela bu kendine tek başına bir duvar örmüş ve aa, öldü.
Tek başına mı örüyor? Çünkü tam kapıda lazer var baba.
Oha. İyi de.
Kapıya lazer koyuyoruz.
Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen biz de kendi yerimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Ben de şurada bir dakika abi. İkra, nasıl faaliyete geçirdin sen orayı?
Yani nasıl biliyor musun? Paraları aldım.
İyi de para yok ki.
Baba bu işte para veriyor.
Bende yok ki şu anda, hiç para yok mesela.
Aldım. Şuna git yap. Aa, paran yetmiyor ona.
Bak para yok.
Çünkü ona paran yetmiyor.
İyi de param yok.
Git.
Burada beklemem mi gerekiyor?
Bekle. Şimdi çık. Aldım.
Yok ki, para yok, para.
Alıyorsun işte. Çıkıcı alıyorsun.
Boş ama para yok ki. Olmayan paranın neyini alacağım? Çık bakayım bir.
Benimkini alamıyorsun ki. Baba benimki o.
Allah Allah.
Benimkini alamıyorsun.
İyi de sen nasıl para kazanmaya başladın? Benimki para kazanmıyor. Ben onu demek istiyorum yani.
Reset çek o zaman.
Allah Allah. Çok saçma oldu arkadaşlar. Ben bir öldüm ya. Büyük ihtimal ondan kaynaklı. Ha burada ya. Tamam şimdi oldu. Konvektörü kurmayı unutmuşum. Evet şimdi arkadaşlar benim de param birikiyor artık ve
Yazdım dize dize.
abi bak bunlar bedava değil ha İkra, bunlar paralı, haberin olsun. Ve bunlardan ne üretiyoruz bu arada?
F.
Ev mi? Tuğla mı? Bakalım ne geliyor.
F.
Sanki var ya küp küp kaldırım taşına benziyor arkadaşlar onlar. Bunlar kaç para istiyor bizden? Oha, 2125.
Bilmiyorum.
Abi 2000 dolar ve 125 istiyor. Yükseltici 50 dolar. Hemen bunu yükselteceğim abi hemen. Çat çat arkadaşlar bakın şimdi bunu yükseltiyoruz. Tamam mı? İkinci biraz daha hızlı para kazanmaya başlayıp daha da hızlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Burayı şimdi dolarımız hızlı bir şekilde gelmeye başladı.
Baba sen de duvarını yap. Bilirsin duvarımız.
Ay bir dakika. Aa, sen duvarı yapmışsın. Ben duvarı değil de önce şurayı bir yapmak istiyorum.
Tamam.
Önce şu çat şurayı bir tane daha koyayım ben.
Ben buraya ilk önce yapacağım.
Oraları yap ki daha hızlı para akışı sağlansın.
Yapacağım.
Ondan sonra gelsin bak nasıl hızlandı görüyor musun para bak. Çat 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 çok hızlı gelmeye başladı. Aa tüh, nakiti kaçırdık görüyor musun oradaki bak. Ta oradan nakiti gördü bak. Nakiti kaçırdık ya İkra. Tüh.
Hangi nakiti?
Bak şurada 675 şey vardı. Aa çok hızlı ya, nasıl hızlı koşuyor ki anlamadım ya.
Baba makine mi?
Efendim
Baba bir makinenin oraya geçsene.
geldim.
Atlasana, atla. Kendin gitme.
Gitmiyorum şu anda, o götürüyor beni. Gördün mü? Evet arkadaşlar şimdi bir tane kardeşimiz geldi.
Ne yapıyorsun? Ya baba.
Hop. Oha.
Çocuğun yaptığı hoş bir şey mi? Oo.
Oha bana saldırdı. Bir dakika dur dur dur. Şimdi bir dakika dur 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 şimdi. Bana şimdi vurmaya çalışıyor da. Şöyle bir duvarımızı örelim artık.
Aa, ya ta nerelere attı be?
Lazer kapı. Oha. Lan bizi öldürecek ha.
Deli bu. Baba bu nerelere attı beni bak.
Arkadaşlar. Mekanımıza saldırı oluyor şu anda. Mekanımıza saldırı oluyor ve bizim bir an önce hemen burayı tamamlamamız ve artık kapımızı kapatmamız gerekiyor.
Aa. Evet.
Kapımızı kapatmamız gerekiyor.
Paramızı almamız gerek.
Kapattın mı kapıyı İkra sen? İkra senin paran çoğalmış mı?
Hayır.
Evet çoğalmış. Gel bak buradaki lazer kapı var. Hemen şu bak şurada şurada şurada.
Onu mu açayım?
Aynen. Bak kapı gördün mü?
İşte.
Daha bundan sonra kimse giremez.
Girebilir, açabiliyorum.
Sen tamam girebilir de bu sefer ne olur?
Bir yarısı.
Tamam şu anda kapalı. Artık hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şu anda tamamen para kazanma sistemimizi...
Aa, seninkinden geçersem ölüyor muyum?
Geç bakayım. Yo.
Ölmüyorum.
İkimiz çünkü aynı yerdeyiz.
Evet.
Evet, şu anda güzel bir para akışı sağlıyoruz arkadaşlar. Biraz daha hızlı bir şekilde sistemi hızlandırıp daha çok malzeme alıp ve yerimizi güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Baba ben sabahtan beri şurayı açmaya çalışıyorum.
Aa İkra bu ortadaki ne? Bunlar ne?
Benim küp.
Sen mi koydun bunları?
Hayır.
Allah Allah. Ne işe yarıyor ki? Ben de anlamadım. Neyse. Hemen şimdi şuralara gelip çat. Evet. Ne var ne yok doldurduk arkadaşlar. Şimdi bir üst kat.
Baba sadece şu duvar kaldı.
Senin niye o duvar kaldı? Benim direkt oldu hepsi.
Baba çünkü ben oraya da açmadım.
Nasıl açmadın?
Açmadım.
Orayı da yapsana kızım.
Nasıl yapacağım ki?
Duvar örüyorsun işte.
Nasıl duvar öreceğim?
Örmedin mi duvarı?
Ay ben buradan nasıl öreceğim?
Allah Allah. İkimizin dükkanının da yan yana olması çok enteresan bir şey.
Baba buradan nasıl öreceğim?
Oo İko bak ben ne yaptım gördün mü? Yol geldi. Şimdi arkadaşlar yolumuzu aldık, tamam mı? Şimdi burada ne yapacağız abi? Şimdi burada bu makine artık bu kadar, tamam mı? Bir üst kattaki makineyi coşturacağız. Şimdi bir üst kata çıkmak için arkadaşlar biraz beklememiz gerekiyor. Onun için de tamam işte bekleyeceksin ki para gelsin, anladın mı yani?
Hayır para yapmam. Para almamız.
Para gelmeden hiçbir şey yapamazsın şu anda. Merdivenler 1250 lira diyor. 1250 dolar yani arkadaşlar. Şu anda merdivenleri alabiliriz artık. 1250 dolarımız oldu ve üst katımıza merdiveni diktik abi. Bak, merdiveni diktik de abi üst kat nerede?
Aa. Kat orada.
Üst kata tam 4000 dolar istiyor arkadaşlar. 4000 dolar için de biraz beklememiz gerekiyor. O yüzden makinalarımıza bir bakalım, çalışıyorlar mı? Ya kaçıran falan var mı?
<laughs>
Ne oldu? Sen de merdivenini aldın.
Evet.
Lazer duvar. Bir dakika şimdi bak arkadaşlar.
Hangisi benim marketim? Ha.
Kasalar, kasa masa diyor. Bir dakika. Kasalar 1500 dolar diyor. Şimdi 1000 dolarımız oldu arkadaşlar. Biraz daha bekledikten sonra 1500 dolara geleceğiz ve kasalar denilen butonu açacağız 1500 dolarımıza. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Bu oyunu...
Baba benim duvar... Aa, baba benim duvarım da örülmüş.
Aa, evet.
Tamamen birleşti.
İkra şimdi senin 2000 doların var. Bayağı da paran var senin bu arada.
Evet, ben senden önce yaptım.
Evet, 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 evet.
Ama yetişemiyorum.
Hayır onu açamazsın. Onu açamazsın. Bak şuraya gel. Şuraya, şunu, şunu, şu bak. Şu, şu.
Evet.
Bunu mu açayım?
Evet.
Am baba.
Bak lazer duvar oldu, gördün mü?
Kral tacı.
Nereden geldi? Aa, sende geldi.
Baba çünkü ben kazandım.
Bir şey kazanmadın daha şu anda henüz.
Aa, kafamdan gitti. Neden gitti?
<laughs> Şu anda henüz. Evet şimdi arkadaşlar burada 2800 dolarımız oldu ve kral tacı bana geldi. Parkur kralına her zamanki gibi kral tacı geldi arkadaşlar.
Yok.
Şimdi burada kasalar diyor. Kasalar, aa, kasalar dediği buymuş.
Sadece sen değilsin ki, herkes.
İkra bu arada para çok hızlı akmaya başladı biliyor musun? Gerçekten bu kasalar dediği bunlarmış. Paraları hızlandıran bunlarmış. Şimdi başka 2000 dolar.
Aa baba, benim kafama şimdi taç geldi.
O zaman şu an ikimizden birinin hangisi daha çok parası varsa ona geliyor. Anladım. Şimdi jeton düştü. Bu arada arkadaşlar şu kasalar yani küpleri açtıktan sonra para kazanmamız daha hızlandı. Fark ettiyseniz çok hızlı bir şekilde gitmeye başladı. Ve biz bunu milyardere çevireceğiz arkadaşlar.
Hala taç bende.
Evet şu an hala sende çünkü en çok para sende mi?
Ben kraliçeyim.
Hayır, en çok para bende, bak bana geldi. Kral tacı şu anda bende arkadaşlar.
Evet ama sonra bana da gelebilir.
Bakalım süsler, süsler, süsler. 2, 2, oha ya, 3000 dolara tam 2 tane şuraya süs aldık arkadaşlar. Bunların bize faydasını görecek miyiz? İlla ki bir şeyler açtığımızda para kazanmamız daha da hızlanacaktır diye umut ediyoruz İkra ile beraber. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi şuralarda bir şeyler var mı bize göre?
Bende.
Bir dakika. Evet, taç şu anda sende.
Gerçek.
Kasalar, dişliler. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok arkadaşlar.
Ah, bunu alayım.
Şu anda zaten bunu oynuyoruz. Yes sir. Okey. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne çıktı?
Ama benden ne çıktı?
Bir dakika bakayım. O ne? Ha, sen süsleri açmışsın.
Bak. Elime bak.
Oha.
<laughs>
Bana at bakayım, atabiliyor musun? Bekle. Bak biraz önce o adam bize ne yapıyordu?
Atıyordu.
Atıyordu değil mi?
Bu ne?
Dişliler. Şimdi bak ben onu ısırmıyor muyum gidip?
Aa baba, mor oldu. Rengi mor oldu.
Evet. Şimdi kocam.
<laughs> Mor oldu. <laughs> Baba bak, rengi mor oldu.
Dur bakayım. <laughs> Bir dakika bakayım.
<laughs>
Yanıma gel bir.
Bak.
<laughs>
Sen de o mor şeyden al.
Bir dakika.
İç. İç ona. İç.
<laughs> Oo, çok komik olduk ya.
<laughs> Evet.
Hadi bakayım şimdi.
Süresi gitti benimki.
Neredeydi o üç kağıt şimdi? Bak.
Bilmiyorum. Sen bil. Aa, açtım. İstediğim yere hızlıca gidebileceğim.
İkra bak şimdi, bak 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 bak.
Şimdi baba burası senin mi?
Oo, o bana vurdu. <laughs> İkra bak bak, adam ne oldu bak. İkra adamı ne hale soktum, bak bak bana bak bana. İkra. Oha. Oha.
Aa baba, kral tacı bende.
Bir dakika. Bu arada arkadaşlar şu anda tamam, sakin ol Johnny.
Taç bende.
İkracan. Aa uf İkra. Bana kaç para para geldi. Bana kaç para para geldi. Ben direkt şimdi bak ikinci katımı kuruyorum İkra, izle. Kral tacı bende.
Yok.
Bir dakika. Şimdi şunu aç abi.
Ha, ikinci.
İkra çok çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bak ben kurdum ikinci katı. Selamünaleyküm. Konveytör. Pardon konveyör. 600 dolar istiyor arkadaşlar. Hemen.
Kral tacı Ben
Evet. Şu an sende ama geçici süreliğine. Çünkü ben bir yukarıya tadilat yapıyorum.
biliyorum.
Sistemi kuruyoruz arkadaşlar buraya.
Sadece bunu yapmaya çalışıyorum.
Temel damlalık. Başka var ne var şurada bir dakika. Ön duvar 550. Aç abi şunu da. Tamam. Ön duvarı ikinci katı da kuruyoruz arkadaşlar. Şu anda bandımızı kurduk ve aşağıdan gelecek paralarla şimdi ne yapacağız? Yukarıdaki konveyör makinesini kuracağız.
Düştüm.
Tamam, yukarı git, hemen açman gereken bazı şeyler var. Onları aç hemen. Bak.
Onu şu an açamam.
Bak.
Benim aşağıda bitmedi baba. Sen benim aşağıya bak. Bir sürü bir şeyler oldu.
Bir dakika şimdi önce şurayı bir halledeyim. İkra, burayı da açarsam daha hızlı para gelecek biliyor musun? Sen de öyle yapman gerekiyor.
Kral
Keşke ortak yapabilseydik, çok güzel olurdu.
baba, kral tacı şimdi
Çok hızlı büyütürdük. Kral tacı bilmiyorum ki. Sen de olabilir.
bende değil.
Evet İkra bak 4 dolar 4 dolar gelmeye başladı şimdi, gördün mü? Yukarıdan bile artık para kaynağımız geliyor. Aşağıda para birikecek şu anda. Bak görüyor musun? Çok hızlı bir şekilde birikmeye başladı İkra. Aşağıdaki para makinesi hızlandı arkadaşlar. Benim şunu alıp biraz arkadaşlar şimdi şu ortada duran arkadaşları mora boyayacağım. Bak şimdi İkra yerdekine bak.
Kendim mor oldu. Ben morsun. Aa, kral tacı bende baba.
Sen de mi?
Evet. Demek ki benim en çok param var.
<laughs> İkra baksana. Oo nereye uçtu?
Kral tacı şimdi bende değil.
İç iç iç. İç dostum iç. Niye içmiyorsun? Aa bak bak. Onu içiyorum ve hızlanıyorum İkra. Nereye uçtu? Bak bak bak. <laughs> İkra şuna bak bak bak. Delirdi. Bak. Aa ölecek bak İkra, ölecek o. O ölecek şimdi. Aa lan o da bana vuracak.
Aa.
Hangisi geldi?
Ben burada evimi yaparken sen hiçbir şey yap.
Oo bunlar bana saldırıyorlar şu anda. <laughs> Nereye gitti?
Baba.
Oha bizim evin oraya gitti.
Baba benim evime giremez. Senin de evine giremez. Kitle.
Öldü.
Ha böyle kendi evine girer. O baba kral tacı bende.
İkra bak bak. Deli oldu.
Kral tacı yine bende. Kral tacı yine.
Deli oldu, deli oldu. Bakayım bir şey yazmış mı?
Baba kral tacı yine bende.
Yok.
Söyleyeyim babam, kral tacı yine bende. Ne giriyor?
Oo! Adam beni havaya uçurdu.
Herkes hizmetime giriyor. Baba ben evimde kral tacım oldu.
İkra şimdi bak ben geliyorum. Benim param biriktiği için daha ben...
Sen benim kral tacımı gördün mü? Bak kral tacı bende.
İkra bak şimdi bak nasıl kral tacını alıyorum senden, izle bak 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 bak. İkra hop bak şimdi kral tacına bak. Gelsin bakayım kral tacı abine. Şu an para bende.
Ya.
Bak gördün mü geldi.
O zaman ben de dolaşıp giderim.
Hayır onunla alakası yok ki. Ben buradaki her şey.
Sen çok paran geldi.
Hayır hayır.
Aa.
Oo İkra yukarı sen ne yapmışsın öyle? İkinci konveytör. Üçüncü konveytör de geldi arkadaşlar. Oo.
<laughs>
Paralar hızlı akıyor. Paralar hızlı akıyor. Paralar hızlı akıyor.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iş yerimizi gayet çok hızlı bir şekilde ve çok güzel bir şekilde güçlendirdik. Buraya şimdi para yükseltici diyor bak, 3900 dolar.
Aa baba şimdi kral tacı bende.
Şimdilik mi sende? Şu an kimde peki? Gene sende. Benim acilen burayı hızlandırmak için biraz daha para biriktirmem gerekiyor. 10 numara oldu arkadaşlar şu anda yerimiz. İkra ile beraber çok güzel bir iş yeri kurduk. İkra da ikinci katını açtı. Ben de ikinci katım ama benim yukarıdaki konveyör biraz daha hareketli şu anda.
Baba benim konveyörüm 3 tane.
Hatta şimdi 3 tane mi? Bak şimdi İko'cum. Şimdi ben dördüncüyü koydum oraya. Para yükseltici bak. Görüyor musun? Oo bak 4 dolar 30 dolar olarak çıkıyor oradan. Basit basit driver. Şimdi aşağıya gidiyorum. Aşağıya gidiyorum.
Kral tacı kimde?
İkra senin şurada bir tane daha bir şey açman gerekiyor. İkra benim paraya bak nasıl gidiyor bak. Senin paraya bak bak. Bak senin paraya bak. Benim paraya bak bak. Nasıl hızlı gidiyor görüyor musun?
Evet.
Deliler gibi, deliler gibi. Sende baya para var ha İkra bu arada. Gel. O paranı da al gel bakayım buraya. Sen gel şu paranı al bir.
Ben
Bakayım. Al, yukarıda bir şey açtıracağım sana. Al paranı. Gel benimle şimdi. Gel bir.
yukarıda ben şunu açacağım.
Tamam bak gel benimle bir. Hayır onu değil kızım, bir şey açma. Açma. Bak bunu açacaktım. Burada para yükseltici var senin.
Biliyorum, açarım.
Ama açamadın işte. Ona paran yetmiyor şu anda.
Benim her şeye param yeter.
Şu an yetmiyor ama. Bir bak ben şimdi. Aa, parçalandı gördün mü? İçeri girmeye çalıştı, parçalandı.
Kim?
Adam kapılarda bak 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 gördün mü, bak bak içeri giremedi bak.
Kimin evine?
Bizim ikimizin de evine girmeye çalıştı, parçalandı.
Kimin kapısından girmeye çalıştın?
Bizim kapı senin.
Benim.
Evet İkracam bak şimdi buraya ne oldu?
Kral tacı ama bende baba.
Buraları görüyor musun şu anda, bak nasıl?
Ne oldu? Kral tacı bende.
Kral tacı sende, evet sende. Şimdi biraz sonra bende olacak. Bakayım şuraya kaç para istedik? 3500, 3900.
Vermem kral tacımı.
Bir dakika, bir dakika sakin ol İko'cum şimdi. Sakin ol canım. Buraya ne lazım?
Şimdi
Sağ duvar 2. Şunu aç abi. Ne geldi?
yukarıdaki şeyimi açabilirim. Açtım. Baba ben de dördüncüyü açtım.
Bir dakika. Şimdi Cano. Bak şimdi.
Açabiliyor muyum?
Şuraya bir gelelim. Oo, İko, ben çok güzel bir şey açtım.
Kral tacı sende.
Para süsler.
Kral tacı sende.
Kral tacı bende çünkü çok sağlam bir para kaynağım var. Şapka sökücü ne ya? Bir dakika dur. Paralar çok hızlı gelmeye başladı ve bu arada arkadaşlar bak gördüğünüz gibi sistemi kurduğunuzda paralar hızlı bir şekilde akmaya
Ama şimdi o taç bana gelecek.
O ne? Bir dakika dur bakayım. O ne?
Birazdan bana gelecek. Baba birazdan o taç bana gelecek.
İkra benim adama ne oldu?
Gelsin.
O nasıl düzeliyor?
Gel kalsın. Reset çek.
Yo reset çekmeyeceğim. Ben kendim aldım onu. Parayla aldım oradan. Gördün mü?
Kral tacı sende yok. Gelmiyor.
Şimdi gelmez. Çünkü neden biliyor musun?
Koş babana koş.
Oo İko. Burayı da kurdum. Buradan da çok sağlam para geliyor.
Şimdi bende.
Tamam sende olsun, sıkıntı yok bak. Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun bak. Bak görüyor musun bak buradan para akıyor. Oradan da para akıyor kızım. Hop. Şimdi aşağıdan gelen paraya bak benim. Çok hızlı. Tamam mı? Cano. Şimdi yukarı çıkıyorum.
Benim 5.
Şimdi yukarı çıkıyorum. Şunu alıyorum.
Aa, sen nasıl bir şey kurdun lan?
Ya.
O ne?
Sen de öyle baka kaldın değil mi?
O ne, o ne?
Şimdi bak gelen paraya bak benim. Çok hızlı geliyor bak. Hop.
Akanze.
Akan <laughs> Vay vay vay. İkra öğrenmiş akanzeleri falan filan. Şimdi ben burada biraz daha bekliyorum. Paramızı bir şekilde. İkra kaç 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 kaç, seni kovalıyor bak.
Kaçabilirim ben. Çok hızlıyım çünkü.
Diyorsun.
Bak.
Hemen içeri gir.
Ra. Ra.
Paralar gelsin.
Hop.
Arkadaşlar şimdi yukarı çıkıyoruz.
Hop. Zor. Zor.
Bir dakika. Şimdi İkracığım bak şimdi. Allah belasını vermesin. Gittik duvara aldık yanlışlıkla ya.
Gittim duvara aldım. Kral tacı yine bende. Aslanım.
Ya para buldum, gördün mü?
Kimin ha?
Ben. Bakayım öbür taraflarda var mı?
Baba sen beni görsen kral tacı. Süper bende.
Buralarda para olabilir biliyor musun İkra? Ben şimdi onu öğrendim. Artık para kovalıyorum. Buralarda sağda solda para oluyor. Aa bak burada bak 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 İkra bak paraya bak.
Hop. Baba ben de senin açtığın şeyi açtım.
Çat. Aferin.
Baba sen her yerin mosmor olmuş.
Evet. Çünkü niye biliyor musun?
<laughs>
İksir içiyorum, para kovalıyorum. Bak her yerde para çıkabiliyor. İç iksirimi. İç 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 iç. İksiri iç çabuk çabuk. Hadi lan. İçsen oğlum şu iksiri artık.
Paralar benim oluyor.
İkracığım sen paraları biriktir çünkü ben geldiğimde çok sağlam bir para birikmiş olacak benim orada. Ben zaten buradaki paraları da alıyorum şu anda.
Nedenmiş?
Bak burada paralar var. Milletin buralarda paralar birikiyor. Bazı insanlar görmüyor. Biraz önce ben oradayken bizim yanımızda çıkan parayı başkası almıştı. Şimdi artık ben alacağım paraları.
Hayır ben.
Neredeymiş? Bir dakika. Aa bak İkra. Uf paraya bak. Kaç para geldi?
Ben de hala kral tacı gitmedi. Aa gitti. Şimdi sen de olabilir.
Ben de şu anda.
Çünkü ben çok hızlı gidiyorum.
Bakayım senin paralarına bak. Benim paramla şu an senin paran hemen hemen aynı ama sen şu an oradaki paraları almıyorsun.
Duvar açtım.
Biliyorum, farkındayım. Ben şurada bir iki tane daha para kovalayayım kızım var ya, bulursam çok güzel olur. Harbiden şu anda en iyi dükkan bizde.
Taç hala sende ama. Birazdan bende olacak. Babuş. Taç şu anlık sende olabilir ama sonra bende olacak.
Evet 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 evet.
Ha.
Çat.
Kral tacı birazdan sende olmayacak. Bende olacak.
Cacım bak şimdi. İzle.
Aa, parçalandı.
İzle. Bak şimdi paralar gelecek, bak şimdi paralara bak. İptal et.
Sen benim paraları.
Benim içeride şu an biriken parama bakmadım bile, bak ne kadar olduğunu.
Gel koş babana koş.
Keltoş babana koş. Hadi bakayım. İkra içerideki parayı gördün mü? Bu para sende olması imkansız. Şimdi şuraya bir dakika.
Ben de falan da olur.
Bir lazer duvar attım şuraya. Tamam mı? Yukarı çık. 30 binim var arkadaşlar şu anda. Çok güzel. Önce şunu bir aç.
Çok güzel.
Ne bu? Of. Çift yükseltici. Bunu da aç.
Evet.
İkracığım bunu da aç. Oo, buraya para gelmiş benim yanıma.
Baba ben de aynısını açıyorum. Ne olmuş yani?
Tamam ben bir şey demedim. Açabilirsin tabii ki.
Akan. Akan Z'ler, M'ler. M'leyerek girin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi.
M yapın da girin.
<laughs>
<laughs> Z'ler. M yapın gidin.
İkra.
M.
Neredesin?
Ben dışarıdayım.
Dışarıda mısın? Beni görebiliyor musun?
Hayır.
Neredesin peki?
Oo, kafana bak la. Nereden aldın onu?
Gördün mü? <laughs> Gördün mü?
Ben de alacağım.
Sen alamazsın.
Nereden aldın?
Nereden aldın?
Alamazsın.
Nereye koydun?
Üst kata çık görürsün benim orada.
Hani? Nerede?
Şapkalarım var, görmüyor musun? Orayı kendime rafa yaptım.
Ne? Yok.
Hop burada bak bak.
Ha, alırım ki istediğimi. Alabilirim ki.
Uuu, İkra çok güzel oldu benim.
Baba bak aldım.
Benim buradan mı aldın onları?
Evet.
Allah Allah.
Siyah. Ben siyah olanı aldım. Bak.
Oo.
Kafama bak. Olsun git.
İkracığım bak benim görüyor musun?
Sen yanına gittin mi?
Makineleri nasıl kurdum buraya? Sen de bu kadar kurdun mu makina? Kurmuşsun. Ben gittim şapkalar açtım yanlışlıkla ya.
Ben iki tane açtım. Ben iki tane açtım da.
Şu anda benim çok iyi para birikiyor şu anda. Bu para biriksin. Ben de şurada bir şeyler açayım bir dakika. Para süsler diyor.
Şurada 2000 paramı açayım. Altı acaba sana mı? Oh.
İkra para süsleri görüyor musun?
Yok. Oha.
10.000 10.000 lazım şimdi arkadaşlar şuradaki. Bu arada benim kat 3'e çok az kaldı İkra, haberin olsun. Çok az kaldı çünkü 3. katı çıkacağım ben biraz sonra.
Ama ben de üçüncüyü açmışım. Ben şimdi dördüncü makineyi açtım.
O bir dakika
Benim param çok hızlı gidecek.
ben ne açtım ki şu anda? Şu an ne açtım farkında değilim. Ne açıldı onu bile bilmiyorum ben.
Kral tacı bende.
Sende mi? Kaç param var? Bakayım. O 25.000 param var. Maşallah maşallah maşallah.
Evet babam şaştın mı?
O zaman şöyle bir şey yapayım. Ben şu iksiri bir içeyim. Tamam mı? Biraz para kovalayayım bakayım. Sağda solda para görebilecek miyim?
Ben burada ne kovulum?
Birazcık para görmem lazım arkadaşlar. Sağda solda milletin evinin arkasında para mara gördüm mü direkt çörekleniyorum ona.
Halı kurdum. Ben de diyorum.
Evet şurada bir para gördüm. 5700 dokun abi, tertemiz gel. Of parçalandık. Bu adamın evinin içinde parçalandık. Adam lazer duvar yapmış, görmedik.
Ben şu anda paramı biriktirdim.
İç abi iksiri. Çık dışarı.
Çıktın mı dışarı?
Çıktım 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 çıktım. Şu anda evet, bak burada bir tane daha para gördüm.
Sen beni görsen. Kral tacı bende.
Sende mi? Sıkıntı yok. Yeter ki sende olsun. Problem değil. Ben şimdi evet senin olsun.
Yeter ki bende mi olsun?
Problem değil.
Hayır.
Bak şurada bir tane daha para gördüm.
Benim olmazsa senin olsun.
Yok para görmedik, bir dakika. Şimdi buralarda küp illaki bak çıkar şimdi küp.
Hiç artık.
Evin içinde de çıkabilir.
Aa,
Bu arada arkadaşlar buradaki küpleri toplayarak, yani burada ne kadar küplerde ne kadar çok para rakamı varsa o para sizin kasanıza düşüyor ve daha hızlı para kasmış oluyorsunuz bu arada.
sen benim parama bak.
İçsen oğlum şu iksiri artık. Adam ne yapıyor bak, adam ne yapıyor gördün mü? Adam jeton.
Aa, stres çark.
Ne?
Stres çarkı çıktı.
O ne?
Stres çarkı bak. Elinde döne döne gidiyor.
Aa.
Almak ister misin?
Bir dakika dur şimdi.
İstersen alabilirsin, gözün şaştı.
Gözün şaştı. O bende de var zaten İkracığım bu arada.
O ne? O ne?
Bir dakika babacığım, ben şimdi bir neyi bulamadım?
Benim üçüncü kat gelmek üzere.
Gelmek üzere mi?
Baba sen benim parama bak. Bak parama.
Bakayım.
Senin paranın daha çok.
Bakayım göster. Evet.
Kaç?
28.000 olmuş. Yani 3. katı çıkarabilirsin artık sen.
Çıkarabilirim. Benim param her şeye yeter.
İkra, bu arada en çok para bende, haberin olsun.
Kıskan. Hayır. Ama hayır bende.
Kral tacı bende. Şimdi gidecek senden bana gelecek. Gördün mü?
Ya. Aa ya. Şapka
İkra bu arada ben 3. katı çıktım.
Nasıl? Aa kaydırak.
Hello.
Kaydırır nasıl seni?
Bir dakika hemen şuraya bir conveyor yap.
Geleceğim ben de. Birazdan ben de geleceğim, sen merak etme.
Conveyor yaptık.
Kral tacı bende.
Ön duvar satın al. Bir dakika.
Tamam.
İhsan koş şimdi.
Ben senin tarafındayım.
18 bin lira istiyor.
Kral tacım bende mi?
Sende mi yoksa? Bakalım. Şimdi anlarız.
Ben.
Şimdi anlarız.
Bak bu.
Evet şu an sende, evet. Arkadaşlar ben şu anda 3. katı çıktım.
Ama arkadaşlar kral tacı bende.
Çok bak kral tacı sende ama şu anda ben buraya önce hangisini açmam gerekiyor onu bilmiyorum.
Sidu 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 badida.
Of paralar. İkra 3. katta geldi, haberin olsun. Dışarıdan bir bakarsan bende neler olduğunu görebilirsin İkracığım.
Biliyorum. Sen benden öğrenirsin.
İkra bak bak. Senin daha 2 katın oldu. Benim şuraya bak. Ekrana bak.
Ben şimdi üçüncüyü açacağım. Sen ben.
Milyarder olduk.
Üçüncüyü açtım.
Açtın mı? Tebrik ederim.
Ya yine mi altın şey oldu ya?
İkra gelen parayı görebiliyor musun? Artık çok hızlı geliyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi paralar artık çok hızlı geliyor.
Gerçekten çarpık bende mi?
Sistemi kurduk. Para sistemini oturttuğumuz için paralar çok hızlı bir şekilde akanza bak. Burada para buldum, gördün mü? Tertemiz.
Kaçaklık bende değil sende.
Şimdi ben oradaki biriken parayı da alacağım. Bakayım.
Baba şimdi birazdan taç senden gidecek bana gelecek.
Gelsin, problem yok, sıkıntı yok. Evet şimdi buralarda bir para daha bulabilir miyiz diye bakıyoruz arkadaşlar.
Patlayan orada.
Renkli bir tane küp arıyoruz. Renkli küp. Renkli küp bulan var mı arkadaşlar? Renkli küpü kim buldu arkadaşlar? Varsa bulan hemen bize bir şutlasın onu. Çek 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 çek. İksiri çek hızlan hadi. İksiri çek hızlan bakayım hadi. Ya çek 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 çek. Hadi oğlum şu iksiri çek hızlan bir ya. Evet arkadaşlar hızlanıyoruz şimdi. Evimizin. Aa bak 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 İkra nerede bak. Küp burada bak. Kaç para var bakalım. Kaç para var? Hayır hayır hayır, olur mu? Ben üst katımı yaptırmam gerekiyor. <laughs> Tamam görünce bir dahakine seni çağıracağım.
Hiç olmadı ki. Ama.
Evet. Aa gel. Gel bak orada.
Tamam. Biliyorum. Dur. İksirimi alayım geleyim.
Bakayım kaç para ama dur ona göre çağıracağım seni. Bir dakika. Lan gitti. Allah kahretmesin ya.
Sen aldın.
Vallahi almadım, gitti. Yetişemedim ya. Püh. Başka nerede çıkabilir ki bakalım. Bu evin yakınlarında bir yerlerde çıkabilir tekrardan.
Al.
Allah Allah. Nerede lan bu? Oha geldi. Küp geldi. Küp yukarıdan fırlıyor.
Alayım mı?
Yok bu biraz pahalı.
Ben alacağım.
Aldım ben onu zaten şu anda.
Ya baba ya. Bana da hiç bırakmıyorsun ki.
İkra kovalıyorum ama ben. Sen de kovalaman gerekiyor bazı şeyleri.
Ben görmüyorum ama.
İyi de ben de görmüyorum bak. Sağa sola düştüğü zaman mesela hemen direkt alabiliyorum.
En büyük paraya ben senden üç katı çok yapmaya çalışıyorum çünkü.
Bak şu arkalara bak. Görüyor musun bak. O duvarın orada bir tane daha küp buldum mesela.
Alacağım, alacağım.
Ya ona sen yetişemezsin. Ben yetişirim ona şimdi.
Aha.
Zaten düşük para çıktı bundan.
Tüh. Biraz sadece ben de.
Sen de mi şu an kral tacı?
Patlayanlar orada mı?
Evet.
Patlayanlar orada mı?
O da evet.
Kaldı şimdi.
İkra şimdi şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar şimdi bak ben bayağıdır ofise girmiyorum. Ofisime giriyorum ve biriken paraya bakıyorum. Kral tacının kralı bende şu anda. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tam 80.000 dolarım oldu. Ve 3. katı çok rahat bir şekilde çıktım. Hatta yukarıdaki birkaç yeri açıp makinalarımı aktif hale getirerek para kazanmamı hızlandıracağım şu anda. Ops ops.
Baba bak.
Bir dakika. Sen 3. kattaki şu anda sen 3. katı açtın. Ben hemen 3. kattaki makineyi faaliyete geçirdim. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde para kazanmam hızlandı. Arkadaşlar 3. katımızı kurduk. Matrak ile en zengin kişidir. Bak zaten şu an yukarıdaki yazıyı gördüyseniz eğer şu anda en zengin kişi ben gözüküyorum şu anda sunucuda. 3. katımızla birlikte binamızı inşa ettik arkadaşlar. Yani oyunun amacına ulaştık. Videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere derken kanalımıza abone olup videolara like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.